Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in yeni görüntüleri geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Dizi setinden yeni görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşmak istedim. Tabii sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden öte yine güzel görüntülerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Muhteşem görüntülerle sizlerin tekrar karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın yetmiş dördüncü yetmiş beşinci bölüm çekimleri, kamera arkası görüntüleri size için aktarılacak arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağız. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarını da kanalımıza bekliyoruz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.